Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty videosuyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü konumuz Call of Duty'de doğru sanılan yanlışlar. Hazırsanız videoya başlayalım. 1. Mitik silahlar gerçekten çok güçlü. Resmen onları durdurmak imkansız. Evet, Call of Duty'de biliyorsunuz ki bilinen en büyük yanlışlardan biri bu maalesef. Mitik silahların öyle efektleri var ki size sanki daha güçlü vuruyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Kendim de bizzat mitik silahları kullandım, yani yerden alabildiğim kadarıyla kullanmaya çalıştım. Normal silahlardan hiçbir farkı yok. Size silah sıkma hissiyatını daha güçlü hissettirdiği için siz silahın daha güçlü olduğunu zannediyorsunuz. Genel itibariyle baktığınızda mitik silah kullanan oyuncuların daha güçlü olduğunu görüyorsunuz. Ama bu da onların biraz oyunculuklarıyla alakalı. Doğru aparatları kendilerine göre ayarladıkları için bu da silahı daha yenilmez yapıyor kendi ellerinde. Bundan ötürü de siz sanki silah daha güçlüymüş gibi hissediyorsunuz. Olay tamamıyla bu kadar basit. 2. Oyuna para yükleyen daha güçlü oyuncudur. Hayır arkadaşlar, gerçekten dediğim gibi önceki maddede bir şey yok. Tamamıyla oyunculuğunuzla alakalı. Bazen gözümüz kayıyor. Ya ne kadar güzel bir kostüm, ne kadar güzel bir operatör veya ne güzel bir silah deseni diyoruz, değil mi? Ama maalesef sahip olamadığımız için bu bizim de moralimizi bozuyor ve genel olarak iyi oynayan oyunculara baktığınızda bu ürünlere sahip olduklarını görüyorsunuz. Ama merak etmeyin, bu oyunu oynamak için veya gelişmek için illaki şatafatlı, efsanevi veya mitik silahlara sahip olmanız gerekmiyor. Tamamıyla iş sizin oyunculuğunuzda bitiyor. 3. VS'lerde sürekli yeniliyorum, ben kötü bir oyuncuyum. Evet, bu hepimizin moralini bozan bir şey, öyle değil mi? Bir VS'ye giriyorsunuz, kazanacağım ümidiyle giriyorsunuz. Belki yenerim, belki kendimi ispatlarım iyi bir oyuncu karşısında diyorsunuz. Ve o sırada o iyi oyuncu sizi yendiğinde moraliniz yerin dibine giriyor. Sakın VS'lerde kaybettiğiniz için kendi moralinizi bozmayın. Çünkü gelişebilirsiniz bu oyunda. Tamamıyla kendinizi oyunun akışına bırakın. Oynadıkça kendinizin geliştiğini zaten göreceksiniz. 4. Herkesin kullandığı silahı ben neden kullanamıyorum? Bu tamamıyla sizin o silah elinizin uygun olmadığının işaretidir. Mesela kendimden örnek vermem gerekirse ben çok pis bir pompalı hayranıyımdır. Tutup da mesela sniper VS'lerine vesaire keskin nişancı düellolarına asla girmem. Çünkü kullanamayacağımı biliyorum ben o silahı. Yani özetle kendinize en uygun olan silahı seçin ve onun üzerinden ilerlemeye çalışın. Sonuncusu, yani beşincisi, takımımdan ayrı oynarsam daha üstün olurum ve daima gelişen bir oyuncu olurum.
Evet, çoğunlukla bizim sinirimizi bozan en temel oyuncu tipidir bu. En önden gider ama genellikle bu tip oyuncular ilk ölen olur. Unutmayın ki Call of Duty Mobile takım bazlı bir oyun. Eğer takım olarak oynamazsanız bu oyunun hiçbir anlamı kalmaz. Zira bazı modlar var. Gerçekten takım çalışmasının önemli olduğu modlar var. Mesela zombi modu gibi. Sonsuzda eğer takım oyunu oynamazsanız yandınız yani. 10 roundu bile zor görürsünüz. Bağlı olarak da takım oyununa daha çok ağırlık vermeye çalışın. Peki takım oyununu nasıl kuracaksınız? Genel itibariyle yakın çevrenizde tanıdığınız arkadaşlarınızla bu oyunu oynamaya çalışın. Zira kendi arkadaşlarınızla oynadığınızda bu oyunun daha zevkli olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, Call of Duty Mobile'da doğru zannedilen yanlışlara değindik bugün sizlerle. Sizlerin de düşündüğü buna benzer düşünceleriniz varsa aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Call of Duty videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.